Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Şu an akşam ezanı okunmak üzere. Bizim inatçı hayvanlarımız yine içeri girmiyor. Bakın şu tepeli tavuk ve horozlarımız. Şu horozu arkadaşlar takipçilerimizden Ayşe Hanım var. Ayşe abla Gebze'de. Ona göndereceğiz. Yasir'cim ne yapıyorsun?
Hiç. Akşam ezanına az kaldı.
Evet. Yasir.
Böyle dolaşıyoruz.
Öyle dolaşıyorsun. Yasir bugün dışarıda bir tane ne buldu?
Yumurta vurduk.
Yumurta buldu. Lohman yumurtası.
Yumurtası.
Evet. Ay,
Lohmanlar da bastırdı.
lohmanlar yumurtaya başladı arkadaşlar ama çok çok az yumurta yapıyorlar değil mi Yasir bu ara yine hayvanlar? Bugün onlara yem karıştırdım arkadaşlar. Ee, yemlerine civciv büyütme yemi koydum. Granül civciv büyütme yemi koydum. Ee, bakalım biraz belki protein takviyesi yapar. Hayvanlar yirmi altı yirmi yediye çıkarmıştı. Yalnız bayağı ciddi düşüş oldu. Yani hatta şimdi beraber bir bakarız ama Yasir'in bulduğuyla birlikte ya yedi idi ya sekizdi bugün bu hayvanlardan topladığımız yumurta. Şimdi bu arkadaşlara burada kumun üzerinde buğday atıyorum. Bir yandan da taşlıklarını doldurmuş oluyorlar. Bakın bunlar inatçı bir şekilde girmiyorlar. Size şimdi bizim yarkaları göstereceğim. Akıllı yarkaları. Yasir bunlar giriyor değil mi içeri oğlum?
Hı hı. Belki gelmez bu sefer.
Bak girmişler, ne güzel sıralanmışlar. Bu tek rahibe fizanımızı İbrahim'e verecektim. Ama biliyorsunuz İbrahim rahibelerle gümüş fizanları kaybetti. Yani çok ilginç bir olay arkadaşlar. Sebepsiz yere, yani hiçbir sebebi olmadan bir bölmedeki bütün hayvanlar öldü yani. Bu çok acı bir şey. Ben de o gün zaten civciv kafesi yapmaya gittim. Ee, şok olduk. Çünkü tek tavuk kalmıştı. Ee, İbrahim'de de iki artı bir kalmıştı rahibe fizanlar. Bunu ona verecektik. Ama nasip olmadı. Burada bayağı bir arkadaşlar blue, black, Amerikanolarımız var. Bir tane şu beyaz fizanımız var. Bir tane rahibe fizanımız var. Şu tepeli hayvanlarımızdan bayağı var. Bu brahmaları aldığım abi de rahibe fizanlarla birlikte ee, bir eşleşen hayvanlar diye düşünüyoruz. Çünkü başka o hayvanların çıkma ihtimali yok. Yasir bak bakalım kaç tane yumurta var.
Ben yapmak, yapmazsam.
Bu saatten sonra yapmaz, yapmazlar da akşam ezanı okunacak.
Baba tamam Yetmez onlara.
Talaşları, ortadaki talaşları hep kenarlara taşıdılar arkadaşlar. Bu yemliklerin altında eşeleniyorlar.
İki.
Bakın buralarda hiç yok. İki mi?
Evet.
Üç mü?
Üç.
Ben üç görüyorum.
Üç. Diğerini plastik sandım.
Tamam, şimdi onları koyalım Yasir. Kovayla toplarız. Hoş kovalık bir yumurta da yok da üç tane. Şu dışarıda da vardır Yasir. Dışarıya da bir bakalım. Yani bu arkadaşların herhangi bir sağlık problemi yok. Bakın arkadaşlar.
Bir gün bir tane aldık Digolinlerden.
Bakın. Bu bizim tepeli tavuğumuz da buraya gelmiş. Şurada bir tane Black Americano'muz var. Yarkalar da artık oradan kaçıp buraya gelenler var. Bunlara müdahale etmiyorum arkadaşlar. Burası karışık kümesimiz zaten. Yumurta tavuklarımızın oldu. Yasir şu şeye bakar mısın depoya?
Olur. Arada,
Bakın arkadaşlar bunların tamamı ince talaş. Üç tane mi? Açar mısın orayı bir? Boyun yetiyor mu?
arada Ligolinlerimiz bir tane bile yaptı.
Oo. Dur bakayım bir çıkar mısın oradan göstereyim Yasir.
Oyuncağıyla.
Bakın arkadaşlar bu köşeye bayılıyorlar. Şöyle görünüyor mu?
Mesela açamıyor musun?
Buranın ışığı yok. Evet, üç tane de burada var. Burayı çok seviyorlar. O yüzden şu kapısının normalde şöyle bir parçası vardı arkadaşlar, tahtası bakın. Bunu aşağıdan çapraz yaptım. Girip buraya folluk olarak kullanıyorlar. Şimdi buralarda eşelenmeyi çok seviyorlar arkadaşlar ama tellerin dibini açıyorlar. Bugün Apanzel horozumuzun
Smackdown.
mefta oldu diyor Yasir. Kafasını vücudundan ayrı buldum. Vücudu paramparçaydı, kafası tek bütündü. Göstermeyeceğim onu. Ee, ama muhtemelen bir tilki, sansar bir şeye girdi.
Burada da bir delik var. Burada da bir var.
Zaten bak dışarıda görüyor musun? Tellerin dışına çıkmış yaramaz yarkamız. İşte böyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Yasir onu içeri sokmamız lazım şimdi. Bu kaçak nereden çıktı?
Buradan buradan. Şuradan şu telin arasından sopa söyle söyle.
Hayır, bu kaçak nereden çıktı Yasir?
Şurada.
Hayır, oradan çıkamaz.
Şurada da bir tane var.
Yok, orası çok küçük. Demek ki arkada, arkadaşlar arkada yine bir tilki milki bir sansar bir şey. Tellerin altını kazdı.
Tane mi?
Evet, oraya yine Yasir telin altını boşalttı bu tavuklar. Yasir'le biz oraları tamamlıyoruz ki içeriye
Başka bir delik daha gördük.
başka bir delik daha görmüş.
Köpeğimizin.
Köpeğimiz bağlı, onu köpek değil de işte burada tilki milki bir şey var muhtemelen arkadaşlar. Ee, gündüz çünkü gece korsan salık. Ee, gündüz bağlıyorum korsanı.
Çünkü gündüz arkadaşlar kaçıyor telin altını kazıp. Gece olduğu zaman yine kaçmıyor da gündüz kaçıyor. Diğer köpeklerin peşine. Gündüz bir şey girmiş, ya tilki ya sansar. Burada bir komşumuz tilki olduğunu söyledi. Dadanmış tavuklara. Muhtemelen apanzelimizi, o da diğer hayvanlardan korktuğu için kuytu köşeye siniyor. Muhtemelen orada yakalandı. Artık apanzelleri sıfırladık.
Hayvan civcivlerimizi sayma.
Civcivlerimizi saymazsak, evet Yasir hatırlattı, düzeltti. Dört tane civcivimiz var. Evet arkadaşlar, bahçede durumlar böyle. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz eğer beğen butonuna ve kanalımıza hala abone değilseniz arkadaşlar abone ol butonuna tıklamanızı rica ediyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bizim korsan yine kapıdan dışarı bakıyor. Şurada bakın arkadaşlar. Herhangi bir tehlike sezdiğinde veya bir hayvan, köpek bir şey geçtiğinde, kargocular geldiğinde böyle kapıyı ayağa kalkıyor. Hayırdır der gibilerinden <laughs> dışarıya bakıyor. Şu an bayağı sabit kaldı. Bakalım biz gidene kadar yanına inecek mi? İnmezse Korsan Efendi ayaktayken onunla veda edelim. Arkadaşlar fırsatı olan herkese kangal beslemeyi tavsiye ediyorum. Çok duygusal, inanılmaz insan dostu bir hayvan. Oğlum ne gördün dışarıda? Bakın. <laughs> Bu adamımız buradan dışarı bakıyor böyle. Aslanım benim. Bakın arkadaşlar şu ayaklara. <laughs> Benim elim kadar ayağı var korsanın. Değil mi oğlum? Bu çok çok başka bir hayvan arkadaşlar. Bizim ilk sahiplendiğimiz köpeğimiz. Biliyorsunuz bundan sonra bir tane aslan diye bir yavru gelmişti ama çok küçük gelmişti. İç parazit vardı hayvanda anneden erken ayrıldığı için. Zaten geldiği gün veterinerde aşı olmaya baş şey, e, serum yemeye başladı. Dördüncü gün e, kaybettik ama. Yani dört gün üst üste serum yedi ama kaybettik. Korsan şu an benle oyun oynama derdinde. Korsan! Evet arkadaşlar. Şu an benden uzun arkadaşlar. Ben bir yetmiş beşim. Benden daha dik oluyor. <laughs> Şöyle Yasir'le kıyaslayalım. Yasir, korsanın yanında durur musun? <laughs> Evet arkadaşlar. Zaten yerdeyken de artık Yasir'i geçti neredeyse. Yasir'le çok iyi anlaşıyorlar. Korsan varken Yasir'e hiçbir insan <laughs> evladının bir şey yapma şansı yok. Yani korsanın üstüne at gibi biniyor. Kuyruğunu çekiyor. Her şeyi yapıyor. Ama korsan o kadar çok seviyor ki onu. Hiçbir şey yapmıyor arkadaşlar. Onlar abi kardeş gibi beraber büyüdüler.
Bakın arkadaşlar ayakları. Yasir'in ayakkabısı kadar var. Ne oluyor Yasir? Güreşmeye mi başladınız yine korsanla? Bakın arkadaşlar. Adamım üstüme geldi. <laughs>
Arada beni bir kere düşürdü.
Korsan. Anam yeme beni, yalama beni, dur şimdi. <laughs> Evet arkadaşlar, korsanla veda edelim dedik. Yine videomuz uzadı. <laughs> Ne oldu? Niye korktun?
Baba!
Yasir küreğinle şimdi oyun yapacak sana. Küreğin, küreğini almaya çalış.
Baba!
Kırma ama.
Alır mısın?
Alırım. Ama vermeyecek ki bana. Ver oğlum. Ver, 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 ver. Aa!
Aa, kaç.
Evet, küreği aldık. Niye kaçayım? Şimdi bunu, bunu, bunu atacağım.
Kaç.
Bunun peşine koşacak. Koş korsan. <laughs> Tavuk koştu. Korsan tavuğa bakıyor. <laughs> Korsan. Tavuklar artık attığımızı getiriyor. Sen getirmiyorsun. Hayırdır?
Canım acıdı. Değil mi?
Niye canın acıdı? Kaçarken dizini oraya mı vurdun? <laughs> Dikkat etseydin.
Bana, bana, bana ne oldu?
Evet arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Korsan.
Görüşürüz.
Görüşürüz diyor Yasir arkadaşlar.